Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Kırımlı'yı kandırmak asla kolay değildir. Luka konakta kalmak için pasaportunu ve kimliğini kaybettiğini söyledi. Nedim ise muhasebe kayıtlarıyla oynadı ve Yaman'ın parasını çalmak istedi. Yaman hem Nedim'in oyununu bozdu hem de Yaman Luka hakkında bir araştırma yaptı. Nedim Yaman'ı hapse göndermek için harekete geçti. Çünkü Nedim Nana'nın gözleri önünde küçük düştüğünü düşündü. Nedim Yaman'ı hapse göndererek Yaman'ın tüm parasını alacağını, hatta Nana'ya bile sahip olacağını söyledi. Nedim geçmişte Yusuf'u kurtarmak için kurşunlara bile hedef olmuştu. E şimdi, şimdi Nedim Yusuf'a ne olacağı umrunda değil mi? Nedim yaptığı hatadan hemen geri dönmeli ya da Yaman Nedim'in yaptıklarını hemen öğrenmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'a yardım edecek olan kişi bence Ferit olacak. Ferit daha önce gizli görev yapmış ve bu adamların çoğunu biliyor ve tanıyor. Ben Ferit'in bu adamların arasına yerleştirdiği bir muhbirin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Böylece Yaman Nedim'in kurduğu bu tuzaktan kurtulacak. Nana ise Yaman'ın davranışlarından rahatsız olacak. Yaman Luka'nın Nana'ya zarar vereceğini düşünüyor. Ancak Luka yeni bir başlangıç yapmak için İstanbul'a geldiğini söylemişti. Luka aslında Nana'ya aşık ve Nana ile evlenip bir yuva kurmak istiyor. Umarım Luka ileride Selim gibi saplantılı bir aşığa dönüşmez.